Merhabalar, bugün Stefan Zweig'ın o sarsıcı novelası, e, Satranç üzerine biraz daha yakından bakacağız. Metinden alıntılarla ilerleyeceğiz. Odak noktamız daha çok şey olacak, hikayenin o gerilimi, karakterlerin iç dünyası.
Evet, psikolojik derinliği gerçekten müthiş bir eser.
Hikaye şeyde başlıyor, New York'tan Buenos Aires'e giden bir gemide.
Aynen. Uzun bir yolculuk.
Yolcular arasında biri var, dünya satranç şampiyonu Mirko Czentovic. Ama hani pek de böyle entelektüel falan değil.
Hatta tam tersi, cahil denebilecek kadar.
Kesinlikle. Ama asıl olay Doktor B diye gizemli bir yolcu ortaya çıkınca başlıyor. Şampiyona karşı oynanan bir oyuna müdahale ediyor.
İşte orası kırılma noktası.
Bu sohbette de işte bu karşılaşmayı, travmayı, saplantıyı, e, Zweig'ın o insan ruhuna bakışını biraz deşeceğiz diyelim.
Harika.
Önce şu Czentovic'le başlayalım mı? Anlatıcı nasıl tanıtıyor onu? Tuna'da gemici bir babanın oğlu, rahip büyütmüş.
Evet, okuma yazması bile zayıf, genel kültür sıfır.
Kitapta şey diyor, cehaleti bütün alanlarda ortak olmak üzere evrenseldi. Yani satranç dışında hiçbir şey yok.
Aynen öyle. Tek yeteneği satranç ama o da biraz tuhaf, mekanik bir yetenek.
Nasıl yani?
Şöyle, ezbere oynayamıyor. Hani tahtayı görmeden tamamen zihinden oynama vardır ya satrançta, körleme denir.
Evet, evet.
Onu yapamıyor. İlla somut tahtayı, taşları görecek. Bu da aslında e, hayal gücünün ne kadar kıt olduğunu gösteriyor.
Anladım. Bir de üstüne şöhretle gelen bir kibir var sanırım.
Olmaz mı? Açgözlülük, kibir, kendini dünyanın en önemli insanı sayıyordu diyor Zweig. Zekadan çok buz gibi bir mantık, tek bir odak, başka hiçbir şey yok.
Peki bu tek odaklılık Doktor Bey gibi çok daha karmaşık, zihinsel olarak derin bir rakip karşısında nasıl bir etki yaratıyor?
İşte bütün gerilim de oradan çıkıyor zaten. Czentovic'in o tahmin edilebilir makina gibi gücüyle Doktor B'nin içsel fırtınaları çarpışacak.
Gemideki diğer yolcular, özellikle McConnor, Czentovic'e meydan okuyor, para ödülü falan koyuyorlar ama tabii yeniliyorlar.
Evet, iki yüz elli dolarlık bir oyundu sanırım. İlk oyunda yeniliyorlar.
İkinci oyunda da tam kaybedecekken Doktor B fırlıyor birden. Tanrı aşkına sakın yapmayın diye bağırıyor.
Ve inanılmaz bir analizle Alehin Bogolyubov bin dokuz yüz yirmi iki partisinden bir hamleyi hatırlatarak oyunu beraberliğe kurtarıyor.
Herkes şok tabii. Bu adam kim? Nereden çıktı?
Üstelik diyor ki yirmi beş yıldır satranç oynamadım.
Bu nasıl bir ustalık o zaman? Ama Czentovic'le oynamasını istediklerinde de asla olmaz diyor. İşte o gizem karakterin trajedisine kapı aralıyor sanki. Sonra anlatıcıya açılıyor değil mi? Hikayesini anlatıyor.
Aynen.
Viyana'da avukatmış, Naziler gelmeden önce kraliyet ailesinin, manastırların falan varlıklarını yönetiyormuş.
Sonra Gestapo tutukluyor, Otel Metropol'de özel bir odaya kapatılıyor.
Toplama kampı değil ama belki daha beteri. Tam bir tecrit, psikolojik işkence.
Evet, o hiçlik dediği şey.
Korkunç bir şey. Fiziksel şiddet yok ama mutlak bir hiçlik. Kitap yok, gazete yok, kalem yok, konuşacak kimse yok. Sadece sen ve boş bir otel odası.
Amaç ne peki?
Amaç, zihni kendi kendine düşürmek. Düşünceleri bir kısır döngüye sokup içeriden çökertmek. Zweig ne diyor? Dünyada hiçbir şey insan ruhu üzerinde hiçlik kadar ağır bir baskı uygulayamaz.
Çok ağır bir tespit.
Bu, aynı zamanda faşizmin insan ruhunu nasıl ezdiğinin de bir metaforu aslında. Zihinsel ölüm.
Tam bu çöküşün eşiğindeyken bir sorgu için bekletildiği odada bir askerin paltosunun cebinden bir şey çalıyor. Kitap.
Büyük bir heyecanla odasına götürüyor, belki şiir, belki felsefe diye umut ediyor ama...
Ama içinden yüz elli satranç şampiyonluk partisinin olduğu bir kitap çıkıyor. Tam bir hayal kırıklığı başlar.
Evet ama sonra o kitap bir can simidine dönüşüyor. Önce ekmek içinden yaptığı minik taşlarla kareli yatak örtüsü üzerinde partileri tekrar ediyor.
Sonra
Sonra hepsini ezberliyor ve tamamen zihninde, yani körleme oynamaya başlıyor. O hiçliğe karşı bir kalkan, bir meşguliyet buluyor kendine. Zamanı, mekanı unutuyor.
sanki bir kurtuluş gibi o an için.
Aynen ama Zweig'in ustalığı da burada. O kurtuluş sandığı şey, yani satranç, aslında yeni bir tuzağın, korkunç bir saplantının başlangıcı oluyor.
Nasıl yani?
Partiler bitince, yani kitaptaki tüm oyunları ezberleyince yeni bir çaresizlik başlıyor. Ve daha tehlikeli bir oyuna girişiyor. Kendi kendine karşı oynamak.
Kendi kendine mi? İkiye bölünüp mü?
Aynen öyle. Zihnini siyah ben ve beyaz ben olarak ikiye ayırıyor. Bu korkunç bir şey, mantık dışı. Zweig'in dediği gibi kendi gölgesinin üzerinden atlamak gibi bir çaba.
Ve bu durum kontrolden çıkıyor tabii.
Hem de nasıl. İki ben arasında inanılmaz bir rekabet, hırs, öfke doğuyor. İşte Doktor Bey'in satranç zehirlenmesi dediği şey bu. Uykusuzluk, halüsinasyonlar, tikler, manik davranışlar. Zihin kendini kurtarmak için başvurduğu yolda kendi kendini yok etmeye başlıyor.
Korkunç bir ironi ve gemideki o son karşılaşmada Czentovic'le ikinci maçında bu zehirlenmenin patlak verdiğini görüyoruz.
Evet, Czentovic bilerek yavaş oynuyor, Doktor Bey ise giderek geriliyor, hücredeki gibi volta atmaya başlıyor.
Sonra o yanlış şah hamlesi ve kriz anı.
Anlatıcı müdahale ediyor, remember diye bağırıyor, yani hatırla diye. Geçmişi, o travmayı hatırlatıyor belki de.
Doktor B kendine geliyor, özür diliyor ve bir daha asla oynamayacağını söyleyip çekip gidiyor.
Çok sarsıcı bir final.
Ahmet Cemal'in son sözünde de belirttiği gibi bu sadece bir satranç oyunu değil. Bu faşizmin, totaliter düşüncenin hassas, entelektüel bir ruhu nasıl paramparça ettiğini bir alegorisi. O entelektüel ölüm dediği şey.
Zweig'ın kendi hayatıyla, sürgünlüğüyle, karamsarlığıyla da çok bağlantılı tabii.
Kesinlikle o izleri çok net görüyorsunuz.
Özetle satranç bir yandan insan zihninin baskı altında nasıl inanılmaz bir direnç gösterebildiğini, diğer yandan da ne kadar kırılabileceğini gösteriyor. Bir tutkunun, bir sığınağın nasıl bir yıkıma dönüşebildiğini anlatıyor.
Belki de düşünmemiz gereken şey şu, hayatta kalmak için, o hiçlikten kurtulmak için sarıldığımız bir şey, bir saplantı, ne zaman bizi yok eden bir deliliğe dönüşüyor? O çizgi nerede?
Çok ince bir çizgi gerçekten.
Ve Zweig, işte bu basit görünen satranç oyunu üzerinden aslında totaliter rejimlerin bireyin ruhu üzerinde oynadığı o ölümcül oyunu ne kadar da ustaca ortaya koyuyor. Müthiş bir eser.
İşte bir kitabın daha özeti bitti. Peki sen bu özetten hangi fikri kendine yakın buldun? Kitaplarla ilgili düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaş. Yeni özetleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Dakikalık kitaplarda bir sonraki kitapta görüşmek üzere.